Spor salonunun temel atma törenine hoş geldiniz. Tesisin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Valim, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, İl Genel Sekreterim, kıymetli misafirler, sağ olsunlar Sayın Valim de bu bölgeyi ilk gezdiğimizde bir spor salonunun, çünkü okul bölgesi, spor lisemiz de burada, salonu eksikti. Bu sese kulak verdi. Ben öncelikle teşekkür ediyorum. Minnet borçluyuz. Bugün projelendirildi ve uygulamaya konulmak üzere burada bulunuyoruz. Karaköprü'ye taş taş üstüne koyan herkese minnet duyuyoruz, şükran duyuyoruz. Ben hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Emeği geçenlere tekrar teşekkür ediyorum. İl Genel Sekreterimiz çok üzerinde emeği var, çalıştı. Teknik ekibiyle birlikte ben kendilerini kutluyorum. Karaköprümüze, Şanlıurfa'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Bayramdan bir gün önce sporcu çocuklarımız spor salonu yok, spor malzemesi yok dediler. Biz dedik ki spor malzemesi için epey bir süredir uğraşıyoruz. Manisa'dan örnek bir proje getirttik. İnşallah temelini en kısa zamanda atacağız dedik. Spor malzemesi için de Sayın Genel Sekreterimize rica ettik. Malzeme alalım dedik. İl Milli Eğitim Müdürümüz 2 gün sonra dedi Ankara'dan geldi para, tüm malzemelerini alıyoruz dedi. Dedik iki bayramı bir yaptıralım çocuklarımıza. Hem spor salonunun temelini atalım hem spor malzemesi. Gençlerimizden çok büyük beklentimiz var. Uzaktakilerden ve yakındakilerden. İnşallah bu altyapı tesisleriyle Türkiye'yi uluslararası alanda daha iyi temsil edecekler. Türkiye'nin spordaki yeri büyüklüğüyle, gücüyle, genç nüfusuyla, kalabalık nüfusuyla orantılı değil. Bunun sebebini hocalarımızın, sporcularımızın, bütün spor camiasının sorgulama zamanı gelmiş de geçmektedir. Herkes çıtayı yükseltecek, çalışacak, çabalayacak. Bizler altyapıya gereken önemi vereceğiz. Gençlerimiz ve spor adamlarımız da çağdaş bilimin ışığında kendilerini sorgulayacaklar. Hayırlı olsun, çok lafa gerek yok. Yapıyoruz. 7 tane 8 tane yüzme havuzunu yapıyoruz. Spor salonları yapıyoruz. Bir tanesi burada. Bunun karşılığında da başarı bekliyoruz. Karaköprü'de bu konuda belediye başkanımıza da teşekkürlerimi sunuyorum. Bir spor merkezi haline gelmekte. Doğru mu? Teşekkür ederim. Topu hani nerede hocam? Hani Önümüzdeki ayın 15'inde de diğer malzemeleri dağıtıyoruz. Bir tane bayan ayakkabısı yok mu? Kaç numara? Al Bahar, al. Al al bak orada. Adamlar öyle bakıyor. Gel buraya. Bak sen buradasın.
Ve la tuassir Rabbi temi bil hayr ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Şu güzel mekanda tesisimizin gençlerimize, insanlarımıza hayırlı ve vesile olmasını temenni ve niyaz ederek.